Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Bosna Hersek'in Mostar şehrinden geçen Neretva Nehri üzerinde Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından 1566 yılında inşa edilen Mostar Köprüsü 9 Kasım 1993'te Boşnak-Hırvat Savaşı sırasında Hırvat güçleri tarafından yıkılıncaya dek 427 yıl kullanıldı. A. Mimar Sinan, Mimar Hayrettin'in öğrencisidir. Tam tersi Mimar Hayrettin, Mimar Sinan'ın öğrencisidir. Yani bunu çıkaramayız. B. Mostar Köprüsü Hırvat güçlerince inşa edilmiştir. Hırvat güçlerince inşa edilmiyor. Savaş sırasında Hırvat güçleri tarafından yıkılıyor. Bunu da çıkaramayız. C. Mostar Köprüsü Bosna-Hırvat Savaşı'ndan sonra yıkılmıştır. Sonra değil, savaş sırasında yıkılmıştır. Bunu da çıkaramayız. D. Mostar Köprüsü'nün inşası 16. yüzyılda tamamlanmıştır. 1566 yani 16. yüzyıla tekabül ediyor. Evet, 16. yüzyılda tamamlanmıştır. Bunu yukarıdaki cümleden çıkarabiliriz. Mostar Köprüsü yıkıldıktan sonra restore edilmemiştir. Yukarıdaki cümlede restore edilip edilmediğine dair bir bilgi verilmemiş. Yani bunu da yukarıdan çıkaramayız. Doğru cevabımız D seçeneği. Bu cümleden Antalya Film Festivali ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine kesin olarak varılamaz? Uluslararası Antalya Film Festivali 1964 yılından bu yana düzenlenen Türkiye'nin en önemli film festivali olup Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Antalya Kültür Sanat Vakfı tarafından her yıl sonbahar mevsiminde Antalya Kültür Merkezi, Cam Piramit ve Expo Kongre Merkezi gibi çeşitli mekanlarda gerçekleştirilmektedir. A. 1964 yılından beri düzenlenmektedir. Evet, 1964 yılından bu yana diyor. Bunu kesin olarak çıkarabiliriz. Ev sahipliğini Antalya yapmaktadır. Bunu yine yukarıdan çıkarabiliyoruz. Çünkü Uluslararası Antalya Film Festivali diyor bize. Türkiye'nin en eski film festivalidir. En eski film festivali olup olmadığına dair bir bilgi verilmemiş ama en önemli film festivali olduğu söylenmiş. Uluslararası bir nitelik taşımaktadır. Uluslararası Antalya Film Festivali. Bunu yukarıdan çıkarabiliyoruz. Farklı mekanlarda gerçekleştirilmektedir. Antalya Kültür Merkezi, Cam Piramit ve Expo Kongre Merkezi gibi çeşitli mekanlar diyor. E seçeneğini yukarıdan çıkarabiliyoruz. Yalnızca C seçeneğimizi yukarıdan çıkaramıyoruz.
Bu cümleden basketbol ile ilgili aşağıdakilerin hangisi kesin olarak çıkarılamaz? Popüler bir takım oyunu ve spor dalı olan basketbolda beşer kişilik iki takım yerden yüksekliği 3,5 metre olan ve pota adı verilen yere paralel konumdaki bir çemberden topu geçirerek rakibinden daha fazla sayı yapmak suretiyle 12'şer, 10'ar veya 8'er dakikalık 4 periyottan oluşan maçı kazanmaya çalışılır. A. Bir takım oyunu oldu. Popüler bir takım oyunu olduğu diyor. Yukarıdan çıkarabiliyoruz. Kaç periyottan oluştuğu? 4 periyottan oluştuğunu söylüyor. Yukarıdan çıkarabiliyoruz. Takımların kaç kişiden oluştuğu? Beşer kişilik iki takım. Yukarıdaki cümleden çıkarabiliyoruz. Potanın yerden yüksekliği bize tam olarak verilmiş. 3 tam %5 yukarıdan çıkarabiliyoruz. Çemberin yarıçapı uzunluğu ise bize yukarıdaki cümlede verilmemiş. E seçeneğini yukarıdan çıkaramıyoruz. Doğru cevap E seçeneği. Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? İsmini 4 anlamına gelen tetra, ön eki ve tenis kelimesinin birleşmesinden alan Tetris oyunu ilk olarak Haziran 1985'te Rus bilgisayar mühendisi Alexey Pajitnov tarafından tasarlanmış ve Rekorlar kitabının verilerine göre tüm zamanların en çok oynanan 6. oyunu olmuştur. Tetris kelimesi köken itibariyle Latincedir. Yukarıdaki cümleden bunu çıkaramayız. Tetris en çok oynanan bilgisayar oyunlarından biridir. Yukarıda böyle bir veri verilmemiş. B seçeneğini de yukarıdan çıkaramayız. Tetris oyununun mucidi Alexey Pajitnov'dur. Mucidi değil, bilgisayar mühendisi olan Alexey Pajitnov tarafından tasarlanmış. Yani kimin mucidi olduğunu bilmiyoruz. Bunu da yukarıdan çıkaramayız. Tetris oyunu Rekorlar kitabına girmeyi başarmıştır. Ne diyor? Rekorlar kitabının verilerine göre tüm zamanların oynanan 6. oyunu olmuş. Yani yukarıda bununla ilgili bir veri verilmiş. Bunu D seçeneğini yukarıdan çıkarabiliriz. Tetris oyunu 20. yüzyılın başlarında tasarlanmıştır. Bunu yukarıdan çıkaramayız. Doğru cevabımız D seçeneği. Bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? Ruhsal ve duygusal konuları işlediği resimleriyle tanınan Alman dışavurumculuk akımının gelişmesine önemli katkıları bulunan Norveçli ressam Edvard Munch'un ilk resimlerinde egemen olan içe dönük ve karamsar havanın yerini yaşamının son yıllarına doğru yaşama sevinci almıştır. Bize kesin olarak çıkarılabilecek yargıyı soruyor. A. Almanya'nın en ünlü ressamıdır. Almanya ressam değildir bir kere, Norveçlidir Edward. Bunu yukarıdan çıkaramayız. Edvard Munch realist resimleriyle ünlü olmuştur. Realist değil, Alman dışavurumculuk akımının etkisiyle yaptığı resimleriyle ünlü olmuştur.
Edvard Munch'un son resimlerinde iyimserlik hakimdir. Evet, yaşamının son yıllarına doğru yaşama sevinci ve iyimserlik ruh hali almış. Bunu yukarıdan çıkarabiliriz. Edvard Munch dışavurumculuk akımının kurucusu değil. Bu akımın gelişmesinde önemli katkıları olan bir ressam. Bunu yukarıdan çıkaramıyoruz. Edvard Munch en başarılı eserleri kötümser olanlardır. Bununla ilgili bir veri yukarıda verilmemiş. E seçeneğini de yukarıdan çıkaramayız. Doğru cevap C seçeneği. Bu cümleden Abdülhak Hamit Tarhan ile ilgili aşağıdakilerin hangisi kesin olarak çıkarılamaz? Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde ve Cumhuriyet Türkiye'sinin ilk yıllarında eserler veren Abdülhak Hamit Tarhan, köklü ve eski bir ulema ailesinin ferdi olarak dünyaya gelmiş. Hayatının her döneminde yüksek mevkilerde bulunmuş. Dünyanın birçok yerini görme fırsatı yakalamış, çağının büyük ve güçlü bir sanatçısı sayılmıştır. A. Köklü bir aileden gelmektedir. Evet, köklü bir eski bir ulema ailesinden geliyor. Devrinde eserleri çok okumuştur. Bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. Dünyanın birçok yerini gezmiş. Yukarıdaki parçada bununla ilgili bir bilgi verilmiş. Dünyanın birçok yerini görme fırsatı yakalamış. Yüksek zümreden olan birisidir. Evet, bununla ilgili bir diğer bilgi verilmiş. Köklü ve eski bir ulema ailesi bize bunu gösterir. Büyük bir sanatçı olarak kabul edilmiştir. Büyük ve güçlü bir çağının büyük ve güçlü bir sanatçısı sayılmış. Yine bunu da yukarıdan çıkarabiliriz. B seçeneği doğru cevabımız.